Çek bakalım oradan. Gerdir, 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 gerdir. Heh, tamam oturdu. Tamam.
Tamam.
Çek yavrum, dik tutmaman lazım. Oval tut biraz bak.
Mahir tutuyorum zaten. Elim koptu, hadi biraz hızlı olsana.
Az kaldı dur.
Ah!
Ne oldu?
Parmağım sıkıştı.
Parmağın mı sıkıştı? Bakayım. Ay kıyamam. Oh.
Ne yapıyorsun?
Tırnakların çıktığına göre galiba acın geçti.
Acımamıştı zaten.
Acı başta niye bırakıyorsun peki çadır yapmayı?
Kollarım ağrıdı çünkü.
Canfeza insanlar çadır yapmayı tamamladı. Bakar mısın? Bak bir bak. Bak. Yatıp uyuyacaklar yakında. Biz ne yapalım? Üzerimize mi çekelim bunu? Ne yapalım?
Bir şey söyleyeceğim Mahir. Ben çadır falan kurmuyorum. Sen tek başına çadırını kur, tamam mı?
Ne? Nasıl ya?
Kur tek başına.
Mahir bitti bizim.
Görüyorum ne kadar güzel olmuş. Gel de öyleyse bizimkini de kuralım Salih.
İyi hadi.
Bizim kurduğumuz da pek sağlam olmadı gibi ama.
Bana yardım et Salih.
Tamam, onu Mahir'le Salih'e veririz.
İyi hadi bakalım.
Veririz gülüm. Sizin aranız mı bozuk?
Kaldır.
Yo.
Dur bir dakika.
Tak.
Dur şunu da takacağım.
Bir tanem.
Ha.
Sensin bir tanem. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim bir tanem. Eksik olma. Sen yoruldun, otursana biraz.
Ay sağ ol. Teşekkür ederim.
Bir tane.
Mutluyuz.
Ben sende mi kalsam Salih? Tamam hadi. Şeyi oradan taşı atsana bana.
O, orada bağladın mı sen ipini?
Ay havaya bak. Ayaz çıktı şimdiden.
Ay neyse ki ben kalın giyindim. Çantamda yün çorap var bu arada giyeceksen.
Yok ya, iyi böyle. Üşürsem giyerim.
Yanlış mı yapıyoruz? Ne böyle ya?
Hı.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ee, siz yakışıyorsunuz.
Kimle, Salih'le mi? Bilmem. Çok gözle bakmadım.
Nasıl o gözle bakmadın Sare? Maviş anneyle konuşuyordunuz ya, acaba o da senin mi ay yıldızın falan?
Yani olabilir aslında. Ama o ne düşünüyor bilmiyorum tabii.
Şimdi normalde benim bunu söylememem gerekiyor ama ben kendimi tutamıyorum. Saklayamayacağım daha fazla. Bizim buraya gelme sebebimiz bu.
Ne?
Salih senden hoşlanıyor. Mahir'den rica etmiş böyle kamp yapalım, bir ortam yaratalım falan diye.
Aa, ben şok. Hoşlanıyormuş ha. Deliye bak. <laughs> Hiç belli etmiyor.
Bugün yarın açılır.
Sence bizden mi konuşuyorlar?
Aynen kardeşim.
Bir şey diyeceğim. Sizin bugün böyle ekstra bir aranız gergin, hayırdır?
Bizim aramız sarpa sardı abi.
O ne demek ya?
Yalvaracakmışım ona dokunmak için. Öyle diyor. Yine de bindirecek ya işi. Zora sokuyor şu an.
Yani konu buraya nasıl geldi gerçekten hiç sormuyorum bile.
Sorma abi zaten.
Ama oğlum yani ne kadar öfkeli kalabilirsin ki? Sonuçta sen bu kızı seviyorsun. Bu kız da seni seviyor. Hani kavganızı dibine kadar yapın, ondan sonra öpüşün, barışın, sarılın.
Bu kadar basit değil abi.
Ya nesi değil ya.
Hadi neyse sen şey etleri getir de koyalım hadi.
Hı. Mahir, kardeşim kötü bir haberim var.
Ha.
Etleri almamışız.
Nasıl ya? Aldık eminim abi.
Yok oğlum, kasada bırakmışız işte.
Ben ava çıkıyorum o zaman.
Aç kaldık. Süper, müthiş.
Ya yok, ne aç kalması, sakin olun ya. Ben şimdi alıp gelirim.
Nereden alıp geliyorsun? Havaya baksana, kararacak uzun yol.
Oğlum burası ormanlık yer ya. yirmi dakikada gidip gelirim.
Şey Salih, ben de geleyim seninle.
Ha.
Hı.
E madem o kadar ısrar ettin, öyle yapalım.
Et almak bir anda anlam kazandı galiba.
Evet. Kardeşim ateş sönmesin, biz hemen gidip geliyoruz. Tamam.
Tamam.
Şey, arabanın anahtarlarını versene.
Ellerini kömürlü sen alsana.
Hangi cebinde?
Şurada. Aldı mı?
Al, hadi bakalım. Telefonları aldın mı?
İkisi de bende.
Hadi o zaman gidiyoruz, atla.
Şimdi barışmayın da görelim.
Şişt. Gelsene yanıma.
Niye?
Ateş yanıyor, üşüme diye orada soğuk.
Burası bayağı ıssız, böyle sessiz. Sareler de gitti.
Ormandayız. O yüzdendir. Korktun mu sen?
Yo. Ama ayı çıkabilir, kurt çıkabilir, ne bileyim.
Çıksın bir şey olmaz, ben yanındayım, merak etme.
Ne yapacaksın kocaman ayıyı?
Mermi manyağı yaparım onu.
Gerçi haklısın da yani. Vay tabii aydınlık şu anda da. Biraz daha kararsın inebilirler. Kurt, ayı fark etmez sonuçta orman onların. Biz Salih'le çok kamp yapardık oradan biliyorum. Ama dediğim gibi ya kafaya takacak bir şey yok. Ben yanındayım.
Neyse çok soğuk. İçeri geçiyorum.
Geç bakalım. Merak etme buradayım ben nöbet tutarım.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.